Fazla mı oruç tutuyoruz? Kıymetli kardeşlerim, maalesef yakın bir dönemdir gündemimizi meşgul eden konulardan birisi de maalesef bu. Bazıları çıkıp biz gerçekten fazla mı oruç tutuyoruz diyerek inanan insanların kafalarını karıştırma derdine girmişlerdir. Öncelikle şunu ifade edelim. Hayır, biz asla ve kat'a fazla oruç tutmuyoruz. Bu konuda Diyanet İşleri Başkanlığı'nın vermiş olduğu verilere, onların vermiş olduğu takvim bilgilerine itimat edin ve ona göre hareket edin. Ki Efendi Hazretlerimiz de hep bu şekilde teşvik ederdi ve isabet ettiklerini söylerdi. Zira devletin gücü, devletin tüm imkanları bu noktada elde edilip, elde bulunabilecek tüm hani teknolojik imkanlar Diyanet'in elinde olduğundan dolayı onların böyle bir noktada daha iyi, daha sağlam verilere ulaşabildiği bir kaçınılmazdır. Peki bazen şu soruluyor. Hocam, Kur'an-ı Kerim'de ayet-i celilede bir hani siyah ipliğin beyaz iplikten ayrılması gibi bir ayrıntıdan bahsediliyor. Bunu nasıl düşüneceğiz? Kıymetli kardeşim, bu konuyla alakalı ben iki tane veya üç tane bir video çekmiştim. Geniş izahını belki oradan bakabilirsiniz. Ancak çok uzatmadan sadece şu konuyu ifade etmek istiyorum. Bakınız, Muvatta gibi birçok e, bizim hadis kaynaklarımızda şöyle bir rivayet geliyor. Bu ayet-i celile, hani kulü veşrebu hatta yetebeyyene lekumul haydul ebyadu minel haydil esvedi. Bu ayet-i celile nazil olduğu zaman da sahabe-i kiramdan bazıları bu siyah iplik ve beyaz ipliğin ne olduğunu anlayamadılar. Hatta kimileri yastığının arasına altına iplikleri koydular. İşte imsak vaktindeki, yani orucun başlama vaktindeki ezan okunduğu zaman da ipleri ellerine aldılar. Bir baktılar ki seçemiyor. Ertesi gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gittiler. Dedi ki ya Resulallah, böyle böyle ayette diyor ama ben aldım baktım ayırt edemedim. Efendimiz buyurdu ki o fecirdeki işte beyaz ipliğin siyah iplikten ayrılması demektir. Elindeki değil. Peki e, hani bazıları diyor ya bu aydınlığı göstermesi lazım. Bakın yine Muvatta'dan İmam-ı Malik'ten bir rivayette bulunmak istiyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem teheccüd ezanını Bilal Habeş radıyallahu anh'a okuturdu. İmsak ezanını ise Abdullah İbni Mektum radıyallahu anh'a okuturdu. Ki Abdullah İbni Mektum radıyallahu anh amaydı. Kendisi göremiyordu ama insanlar vaktin girdiğini haber verirdi. O da sabah vaktinin, yani oruca başlama vaktinin ezanını okurdu. Ve Resulullah buyurur, buyurdu ki sakın Bilal'in Bilal'in ezanını karıştırmayın. Yanlışlıkla Bilal'in ezanını duyunca işte e, hani sabah namazının vakti girdi sanmayın. Yemeği içmeyi kesmeyin. Zira Bilal'in ezanı önceden okunan teheccüd vaktinin ezanıdır. Abdullah İbni Mektum'un ezanını duyduğunuz zaman da yemenizi içmenizi kesin.
Ve bu şekilde uyardı. Şimdi soruyorum. Eğer bugün iddia edildiği gibi o aydınlık, hani etrafın aydınlanması, ışıllanması gibi bir mana olsaydı, ya Resulullah böyle bir uyarıda bulunur muydu? Demek ki sahabe bu okunan ezan teheccüd mü, imsak ezanı mı ayırt edemiyor. Hava öyle zifiri karanlık. Fark yok. Yani bu Bilal radıyallahu anh okuduğu ezanda da hava aynı karanlığı içerisinde barındırıyor. Abdullah İbni Mektum radıyallahu anh'ın okuduğu ezanda da hava aynı karanlığı barındırıyor. Yani sahabe demek ki böyle bir çelişkiye düşmüş ki Efendimiz böyle bir uyarı ihtiyacında kendinde hissetmiş. Soruyorum, eğer iddia edildiği gibi bir aydınlık olsaydı böyle bir ikaza gerek var mıydı? Yok. Zaten hava aydınlık. Yani ne gerek var Resul? Ya Resulallah böyle bir uyarıya demezler miydi? Demek ki bugün iddia edildiği gibi havanın böyle güneşin doğmasına yarım saat kırk beş dakikalık bir pozisyon değil. Orada sahabe bile o farkı ayırt edememiştir. O yüzden buna dikkat edelim.